Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere iş yerimizdeki makineleri tanıtacağız. Bu Blaze. Bizim dükkanın büyük Blaze'i. Bunda ağır delikleri deliyoruz. Yani kalın malzemeleri delmekte kullanıyoruz. Ufağı da var bunun ama bu daha yavaş döndüğü için, yani gücü daha çok olduğu için kalın malzemeleri bunda deliyoruz. Burada kaynağımız var. Bu kaynak çok eskilerden kalma bir kaynak. Yani aynı şekilde el Blaze'imiz de öyle. <clears throat> Bunda da kaynak işlerimizi yapıyoruz. Burada takımlarımız. Şöyle geldik mi? Şurada yay makinemiz var. İşte amasörleri söktüğümüzde amasörü değişmek için yayı bunda ayırıyoruz. Bu da havayla çalışıyor. Eskiden çektirmelerle yapıyorduk bu işlemi. Şimdi yani bu da çok bir yeni çıkan makine değil. Bayağı oldu bunu alalı. Şimdi bunlarla bununla yapıyoruz. Yani eskiden çektirmeyle yaparken çok tehlikeli oluyordu. Burada presimiz var. <clears throat> Aynı şekilde presimiz de çok eskilerden presimiz. Yani şöyle diyebilirim, Bulancak'a gelen ilk preslerden birileri diyebilirim. Yani bunda bilye çakma, burç çakma işlemlerinde kullanıyoruz. Böyle geldik mi beriye, burada çarkımız var. İşte ufak tefek şeyleri de aşamada kullanıyoruz. Buraya geldik mi burada kayıs makinemiz var. Burada makasa kayıs vermekte kullanıyoruz. Şurada silindirler sayesinde. Bu da eskilerden kalma bir makine. Eskiden çekişlerle örse ısıtarak kayıs veriyorduk. Şimdi bununla veriyoruz. Burada okşan tüpümüz var. İşte burada ufak bilezimiz var. <clears throat> Bununla da ince malzemeleri delmekte kullanıyoruz. Bu tarafa geldik mi burada tornamız var işte. Tornada akis yüzükleri çekiyoruz. Pimler çekiyoruz. Kendimize yani dışarı iş yapmıyoruz. Sadece kendi kullandığımız malzemeleri yapıyoruz. Yani ısıtmalı akis yüzüklerini burada çekiyoruz. Sonra burada takım sandıklarımız var. İşte gördüğünüz gibi. Doludur. Full dolu. Aynı şekilde burada da var. Yani kısacası dükkanımızdaki makineler bunlar. Liflerimiz, kirkolarımız falan. İşte şurada liflerimiz. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyoruz. Sırada araç videolarını atacağız bundan sonra. Şimdiden teşekkür ederiz.